Amerika'da yaşayan 82 yaşındaki Warren Marion bir markette kasiyerlik yapıyordu. Yaşlı adamı çalışırken gören bir müşteri cep telefonuyla kayda girdi ve çektiği videoyu da TikTok'tan paylaştı. İşte o video sonrası yaşlı adamın hayatı değişti ve sosyal medya sayesinde emekli oldu.
Yıllarca çalıştı, çabaladı, sonunda TikTok sayesinde emekli oldu.
Love you, man. I love you.
82 yaşındaki Warren Marion eski bir asker. Amerika'nın Maryland eyaletinde yaşıyor. Eski karısının eşi rahatsızlanınca onlara bakabilmek için çalıştığı işten ayrıldı. Onlar ölene kadar her türlü yardımı yaptı. Sonrasında bir markette kasiyerlik yapmaya başladı.
Does a GoFundMe.
Marion'ı çalışırken gören bir müşteri onu görüntüledi. Videoyu TikTok'ta paylaşıp Marion'ın emekli olması için bağış toplamaya karar verdi. Çok kısa sürede 5700 bağışçıdan 140 bin dolar yani yaklaşık 2 milyon 600 bin lira toplandı. Yaşlı adam düzenlenen törenle de parayı teslim aldı ve emekli oldu.
Love you, man.